Merhaba arkadaşlar, ben ege grafik nokta com'dan Hakan Şahin. Hepimiz yeni bir Photoshop dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Photoshop'ta yeni bir sayfa açma veya önceden kaydedilmiş bir çalışma veya görsel veya bir resim açmayı göreceğiz. Şu an ekranda görmüş olduğumuz çalışma örneğini bu ve bundan sonraki video içerisinde birlikte yaparak ben elimden geldiği kadar sizlere nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Ama ağırlıklı olarak bu videoda sadece biz, ben size navigasyonu göstermek istiyorum. Bundan sonraki videoda, bundan sonraki videoda da yazı yazmayı, çizgi çekmeyi, zemin soldurma gibi özelliklerini kullanarak bu ekrandaki çalışmayı beraber yapmaya çalışacağız. Evet, şimdi başlayalım. İlk olarak yeni bir doküman açmayı görelim. Photoshop'ta yeni doküman nasıl açılıyor? Burada dosya menüsünden yeni dediğimiz zaman veya bunun kısa yolu C T R L N'dir. C T R L N diyerek de bu ekrana gelebilirsiniz. Buradan sayfa açma ekranı önümüze geliyor. Bakın burada en üstte başlıksız yazan kısmın yanında ad diye zaten görüyorsunuz. Burası dosyaya, çalışacağımız dosyaya vereceğimiz ad yeridir. Buraya isterseniz boş bırakıp, e, bu şekilde başlıksız bir olarak bırakabilirsiniz. İsterseniz yazabilirsiniz. İsterseniz de, e, dosyayı kaydetme aşamasına geldiğiniz zaman da burayı yazabilirsiniz. Buranın hemen altında yine genişlik, yükseklik, çözünürlülük yazan bölümümüz var. Bu bölümde yapacağımız olan yapacağımız çalışmanın enini, boyunu ve çözünürlüğünü, yani bir santimetreye ne kadar piksel sığacağı gibi, e, detaylara yer veriyor. Bakın buradan da zaten, e, tıkladığınız zaman piksel, inç, santimetre, milimetre şeklinde, e, ölçüler verebileceğimiz bir alandır burası. Biz şimdilik sadece santimetre olarak çalışalım. E, genişliğini otuz santim diyoruz, yüksekliğimize yirmi santim diyoruz. Çözünürlüğümüzü de yine yetmiş iki piksel olarak bırakalım. Bakın burada aşağıda bir renk modu yeri var. Burası nedir? Tıkladığımız zaman, yandaki ok işareti tıkladığımız zaman burada bitmap, gri tonlama, R G B, C M Y K, lab renk gibi seçenekler var. Şimdi biz hangisini kullanacağız? Grafikerlikte, e, Photoshop'ta ağırlıklı, gerçekten ağırlıklı iki çeşit vardır. Birisi R C, R G B'dir, birisi C M Y K'dır. R G B dediğimiz yapmış olduğumuz çalışmayı çıktı alırken, e, masaüstü yazıcılar veya dijitalcideki o büyük yazıcılardan çıktı alacağımız zaman kullanırız. R G B üç renk anlamına gelir zaten. Ve ağırlıklı hep elektronik, elektrikli yazıcılardan, e, alınacak çıktılarda kullanılır. Buradaki C M Y K da C M Y K matbaa baskı makinelerinde bu iş basılacaksa eğer dosyayı C M Y K olarak hazırlamamız gerekir. Ama genellikle biz hep, e, dijitalcilerde ve masaüstü yazıcılar kullandığımız için R G B'yi daha çok kullanacağız. O yüzden bunu da R G B olarak açalım. Bakın burada arka plan içeriği diye bir seçenek var.
Bu seçenekte istersek sayfamızı beyaz, istersek arka rengini kendimiz veririz, istersek de transparan olarak açabiliriz. Ama biz şu an çalışmayı görebilmemiz açısından beyazla bırakalım ve tamam diyelim. Ve şu an sayfamız açıldı ve karşımıza geldi. Bakın burada ismi zaten başlıksız, ismi girmediğimiz için başlıksız bir diye gözüküyor. Ne açtığımızı, hangi ölçüleri, değerleri verdiğimizi unuttuysak da bakın mouse'umuzu böyle alt tarafa getirerek burada sol tuş basılı tutarak ne açtığımızı da burada görebiliyoruz. Genişliğimizi, yüksekliğimizi, R G B mi, C M Y K mı veya çözünürlüğünü de burada resmimizi net olarak bir, net bir şekilde görebiliyoruz. Evet, şu an boş sayfamızı açtık oldu. Bakın burada arka planımız, kilitle background'ımız, her şeyimiz var. Şimdi de diyelim ki daha önce yapılmış bir çalışma veya herhangi bir resim açacağız. Bu resmi açabilmek için tabii ki e, ilk önce elimizde bir resim olması lazım. Bu resmi de e, Free Image, Google'a Free Image yazarak birçok e, sitede forma zaten görseller dağıtıyorlar. Manzara görselleri olabilir, logolar olabilir. Birçok free sitelerde mevcut. Bu sitelerden herhangi bir tanesini indirebiliriz. Benim daha önceki tabii e, kullanabilmek için indirmiş olduğum bir görsel elimde mevcut. Evet, bu görseli açmak için yine aynı şekilde dosya, dosyanın hemen iki altındaki aç özelliğine giriyoruz. Bunun da klavyedeki kısa yolu C T R L O'dur. Bakın buradan resmimiz zaten çıktı. Resmimiz, istersen bu resmi çift tıklayarak da açabilirim. İstersen resmimi bir kere tıklayarak buradan aç simgesine tıklayarak da açabilirim. Bakın dikkat ettiniz mi? Resmimizi açarken en, boy, yükseklik veya D P R herhangi bir şey sormadı. Çünkü e, resmi kendi özellikleriyle çekti. Kendi özellikleriyle açtı. O yüzden tekrar mouse'umuzu buraya getirerek indirmiş olduğumuz resminin özelliklerini de görebiliyoruz. Mesela bu resim e, on nokta on altı santime beş nokta doksan altı santim üç yüz piksel olarak e, site internete yüklenmiş. Biz de internetten indirdiğimiz ölçülerle, ayarlarla programımızı attık. Şimdi gelelim navigasyon özelliğimize. Navigasyon özelliğimiz nedir? Navigasyon özelliğimiz herhangi bir yere zoomlama, büyüme, küçülme özelliğidir. Şimdi birçok farklı farklı arkadaşlarımız bunu farklı farklı seçeneklerde, şekillerde yapabilirler. Ama benim kendi adıma konuşuyorum. Yapmış olduğum standart bir iki şey vardır. Onlardan bir tanesi, bakın burada araçlarımızda büyüteç çubuğumuz vardır. Buna bir kere tıkladığımız zaman, bunun da kısa yolu yine aynı şekilde Z'dir. Tıkladığımız zaman nereye büyümek istiyorsak ya mouse'umuzu üstüne getirir, tek tek basarak büyürüz bu şekilde. Bakın her bastığımızda zaten artı işareti oldu mouse'umuzun üzerinde. Her bastığımızda büyür. Bunu tekrar küçültmek, eski haline sokmak için ise ise C T R L alt tuşuna, alt tuşuna bastığımız zaman bakın bu artı işaretimiz bir anda eksiye döndü. Tekrar mouse'umuzun sol tuşuna basarak bunu istediğimiz hale getirebiliyoruz. Ben bundan ziyade ağırlıklı kullandığımı söyleyeyim size. Yine normal hale dönelim. Resmin herhangi bir yerine zoomlayacaksam benim yaptığım sistem şudur.
C T R L tuşuna basılı tutarak klavyemin harfler olan kısmındaki, rakamlar olan kısmındaki artı eksi vardır. En sağdaki, en üst ve onun bir altındaki tuş. Artı C T R L basılıyken artı tuşuna bastığım zaman resim büyür. Eksi C T R L'ye basılıyken eksi tuşuna bastığım zaman ise resmi küçültebiliyorum. Resmin küçük veya büyük büyütmek benim yaptığım sistem budur. Diyelim ki resmi büyüttük, ekranın dışına taştı. Göremeyeceğimiz bir yere geldi. Mesela biz sağ taraftaki adaları görmek istiyoruz. Ne yapacağız bu sefer? Bunları kaydırmak yerine, bu da tabii ki bir çözüm e, alternatifi ama bunları kaydırmak yerine e, yazı yazdığımızdaki e, boşluk verdiğimiz bir tuş vardır klavyelerde. Space tuşu. Alttaki büyük tuştur. Space tuşuna bastığımız zaman zaten göreceksiniz ki şeklimiz birden el işaretine döndü. El işaretine döndükten sonra mouse'umuzun yine sol tuşuyla tutarak resmi istediğimiz yere sürükleyebiliriz. Gördüğünüz gibi resmi yine C T R L eksiye basarak küçültüp, C T R L artıya basarak büyütüp, Space tuşuna basarak da resmin istediğimiz yerini karşımıza ekranımızın tam ortasına getirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğumuz sadece resmi Photoshop'a attık. Ee, nasıl büyütüp küçültüp nasıl zoomlayacağımızı gördük. Bir sonraki dersimizde ise bu resmimizi burada daha önceden benim hazırlamış olduğum bu şekle sokarak çizgiler atmayı, yazı yazmayı, yazının altına gölge vermeyi, e, şurada görmüş olduğumuz gibi e, resmin üstüne bir zemin atıp zemini soldurarak alttan göstermeyi veya logo koymayı gibi özellikleri göreceğiz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.